Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Mediakraft ailesi olarak bugün
İtiraf ediyoruz.
Abi şunlar çok pahalı, atmayın şunları ya. Evet. Bugün seyahat itirafları var. Bakalım seyahatte neler yaptık,
Oo.
Oo.
neler yapmadık.
Neler?
Neler yaptık kim bilir.
Zaten ilk soruyu bence tahmin ediyorsunuzdur.
Abi seyahatte ne yapmış olabiliriz ki ya?
Hemen başlayayım.
Ne bileyim.
Daha önce hiç otobüste veya uçakta osurdun mu? Yani ilk sorumuz başka ne olabilirdi ki zaten?
Ya yeter ya, yeter ya.
Hadi abi.
<laughs> 3,
Hadi abi.
Aman.
2, 1.
Osurdum abi, ben her yerde osuruyorum abi.
Hem de nasıl biliyor musun?
Kabin gaz basıncı düştü.
Siz.
Siz?
Hayır, ben böyle bir şey yapsam hatırlamam yani.
Tamer onu şöyle bir çevir kardeşim.
Siz Tamer Bey?
Yok ya.
Hiç.
Nasıl ya?
Ben hiç osurmam. <laughs>
Ya uzun yolculukta yapmıyorum abi. Uzun yolculuk tehlikeli.
Ha, gerçekte de yapmıyorum.
Şehir içinde.
Bir şey söyleyeyim, uzun yolculukta olur esas o. Uzun çünkü
Abi.
Şehir içinde
yolculuk uzun yani.
Siz efendim?
Yapmadım.
Ve yapmayacak.
Gururla ve bununla da gurur duyuyorum.
Metrobüste?
Metro hatırlamıyorum ben öyle bir şey ya.
O da otobüs sonuçta.
Tramvay.
Hayır, yapsam da hatırlamam ki böyle bir
Nasıl
Metro.
şey.
hatırlamıyorsun ya?
Marmaray. Taksi.
Demek ki İstanbul'da
Peki tamam, devam ediyorum,
Ha.
yaşamıyor.
Sen nerede yaptın Melih'ciğim?
devam ediyorum. Ha?
Seninki?
Uçakta.
Uçak.
Bilim.
Uçak.
Ay.
Biz de 12 saat Adana İstanbul. Herkes birbirini hoş görüyor kardeşim mecburen.
Devam ediyorum efendim.
Devam.
Uçak veya otobüste arkanda oturan kişiye sinir oldun diye koltuğunu daha da yatırdın mı? Yani atıyorum mesela bir tık yatıracaktın. Yaptın mesela. Yaptın mı?
Ben bir şey diyeyim mi? Yani direkt Melih'in yapacağı hareketler biliyorsunuz da bunlar.
Tamam, ben yapıyorum. Siz yaptınız mı diye size soruyorum.
Hadi. 3.
3, 2, 1.
Ya bana yapılması istemediğim şeyi başkasına yapmıyorum.
Yapmadım.
Ben de.
Evet.
Ben hiç yatırmam hatta.
Ben sonuna kadar yatırıyorum genelde zaten.
Ha sinir olsun.
Yani sinir olayım
Sen yaptın mı yani?
Yaptım.
olmayayım yapıyorum yani bunu ben.
Aynen. Ya niye yaptım? Şöyle Ayvalık otobüsündeydim. İşte Ayvalık'a gidiyorduk. Arkadaki beyefendi sürekli, artık o refleks mi artık bilmiyorum yani alışkanlık, sürekli koltuğumun altına vuruyordu böyle çat çat çat, ayağını sallıyordu.
Aa.
Aa.
Bir kere uyardım.
Aa.
Pek tınlamadı. Ben de en son bunu kesmek için komple yatırdım.
Çok iyi yapmışsın.
Uyuma numarası yaptım hatta bir de üzerine. Sonra kesildi.
Horladın mı kız?
Oyunculuğunu
<laughs> Sonra
Vay valla.
kullanmış.
kesildi. Evet. Ama
Çok iyi
Sen Melih'ciğim?
uyardım, dinlemedi. Yapacak bir şey yok.
Ben de şöyle oldu. Yine uçakta oluyor. <laughs> Şaka yapıyorum. Yani şöyleydi.
Özel jet olmuş.
<laughs> Yok, yok, uçakta ya bir kız sürekli o yukarıda şey var ya, çanta koyma yeri var ya.
Ha.
Evet.
Abi sürekli çantadan bir şey çıkartıyor.
Aç kapağı, aç kapağı, aç kapağı.
Bir şey, kulaklık çıkartıyor, koyuyor, kitabını çıkartıyor ama çıkarken de benim böyle koltuğu böyle bir ittiriyor böyle. Ben sürekli böyle oluyorum böyle.
İşte.
En son dedim ki tamam artık bu iş bu kadar. Yaptım böyle. Öyle oldu.
O da kaldı orada.
Ya o da sonra <laughs>
Kız da bir daha kulaklığını alamadı.
Bu arada biz de uçağa
O da ona ders oldu.
Hayır, sonra domino gibi bütün uçak böyle tak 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 tak.
biniyoruz.
Herkes öyle şey ettirdi. Devam ediyorum o zaman efendim.
Evet.
Evet.
Buyurun.
Daha önce bir araba yolculuğunda araba giderken işedin mi?
Ne?
Nasıl ya?
Şöyle anlatayım.
Bize anlat, bahset de.
<laughs> Daha önce bir araba yolculuğunda.
Nasıl oluyor abi?
Hani elimi camdan dışarı çıkardım en fazla. Ne bileyim. <laughs> O da elimi yani. <laughs> Böyle oluyor ya, böyle böyle yapıyorsun.
Yani bilemedim.
Hayır.
Ama o hareketi yapmaz mıyız yani?
Bunu yapabilen biri varsa gelsin ya.
Allah seni kahretmesin.
Bir daha anlatıyorum. Daha önce bir araba yolculuğunda Araba giderken işedin mi?
Tamer de susuyor, susuyor. Öyle yetenek nasıl olur bize
Paspasım var.
Hayır.
anlat.
Arabayı sen kullanmıyorsun zaten.
E tamam.
Kullanabilirsin. Ama sen kullanmayabilirsin.
Ha, erkeklerde pet şişe olayı var.
Ne yap?
Ondan mı bahsediyorsun?
Ha, pet şişe.
Bir konu bizle
Yok o pet şişe demedi.
Ya bence
Pet şişe.
alakalı.
Pet şişe mi?
Herhangi bir şekilde ama pet şişe yani büyük ihtimalle.
Neyse. Evet.
Pet şişe mi deseydim soruda yani.
Büyük ihtimalle.
Hadi 3 2 1 ya.
Hadi.
Evet. 3, 2, 1.
Ya
Hiçbiriniz mi?
Tövbe estağfurullah.
biz hiç kaldırmayalım bile.
Ah!
Bir de ne yapalım?
Canım Serdar ya.
Yetenek.
Yapılır abi.
Ya son zamanlarda yapmıyorum da küçükken durmuyorlardı.
Abicim.
Evet.
Sen küçük diye kale almıyorlardı, yapıyorduk abi.
Bir şey diyeceğim. Gözünün yağını yediklerim.
Hakan biz neredeyiz?
Hani çocukken onu bilemem de arabayla gidiyorsanız kardeşim bir kenara çek dersin.
Pardon.
Git dağa bayıra çimene yani.
Abi.
<laughs> Ya.
Ya bazısı tez canlı oluyor işte, bazı şoför durmuyor.
Ya
Şimdi durursam 10 dakika kaybedeceğim diye basıyor da basıyor, gidiyor da gidiyor yani.
bir de duramıyorsun bazen. Ben bunu başka bir itiraf videosunda galiba söylemiştim.
Ya trafikte oluyor.
Ama bana şey olmuştu. İstanbul trafiğinde gidecek yer yok, duracak yer yok.
Evet.
Evet.
Ha.
Kilitsin trafikte. Pet şişe var. Bakışıyorsun pet şişeyle.
Ay.
Ha.
Sonra
Ay.
Ben de arabamda pet şişe
Ya ben
Geçebiliriz.
taşıyayım.
<laughs>
Geç geç.
Geç.
Daha önce hiç ailenden gizli seyahate çıktın mı?
çok
Ha.
Şimdi.
Annem ya da şöyle olabilir. Yani seyahatin detaylarını annenden sakladın mı?
Ha.
Yani
Anladım.
Bu daha iyi oldu.
anne Merve'lerle seyahate çıkıyorum ya da Ahmet'lerle seyahate çıkıyorum deyip başka türlü de.
Evet.
Yok. Ay pardon. Ha.
3 2.
3, 2, 1.
Ya sanki yapmış gibiyim ama yapmadım galiba.
aman doğru Ahmet.
Galiba yapmadım ya. Öyle bir şey.
Ben yaptım ya.
Yani ben emin olamıyorum.
Ben de emin olamıyorum.
Yani çünkü gerçekten hani o konuda tolere ettikleri için hani ben şuraya gideceğim, tamam git.
Ha işte.
Ama o gittiğim yerlerde detaylı şeyler böyle bir iki defa olmuştu ama hani hatırlamıyorum.
Oralar flu.
Flu bende de flu yani.
Siz Tamer Bey?
ya ben üniversitenin ilk yılları bayağı tatile giderken falan hiç söylemiyordum yani. O haber vermemek.
Ne diyordun peki?
Baba cool.
Ya arıyorlar neredesin işte şuraya geldik falan diyordum. Öyle haftada bir falan konuşuyordum. O böyle böyle tam
Ha.
Ama gizlemiyordun ama yani
ergenliğin coştu.
Eğer bir yanlışımız olursa söyle bize kardeşim.
Gizleme değil söylüyordum işte. <laughs> Direkt gidiyordum yani.
Siz Tuğçe Hanım?
Biz arkadaş grubuyla gitmiştik. Gelenlerden bir kişiyi söylememiştim.
Ya bu yalan değil ama bu
Niye acaba?
Oğlum
biraz şey.
Fındık Sabi'den Kadıköy'e kaçtık diyormuş.
söylememem gerekiyordu.
O gelmeyen kişi de arkadaşımın küçük papağanıydı o. Bizimle birlikte seyahat ediyordu.
Geçelim.
Ya bizimkiler de çok detay seviyor.
Buna benzer bir şeydi ben de yaptım.
Ben ondan
Sen ne yaptın?
Ben yapmadım da ben yapmış sayılırım çünkü eşim yapmıştı.
Yapanları gördüm.
Hı.
Beraber
Artık eşin zaten.
Ortaktın sen de.
onlar kuzeniyle gidiyorlardı.
Sen de
Biz de onun kuzeni erkek arkadaşıyla birlikte gidiyorduk.
grup.
Herkese sevgiler buradan.
Ha, evet öyle bir şeydi.
Bunu kimse bilmiyordu şimdi.
Genelde.
Sen.
İtiraf işte, videonun adı itiraf.
yani.
İtiraf gibi itiraf.
Peki bir arkadaşına çıktığın yolculukta arkadaşınla kavga ettin mi?
Genelde öyle oluyor.
Bu kız arkadaş olabilir, erkek arkadaş olabilir, samimi arkadaş olabilir falan gibi arkadaş.
Hı hı.
Baba yolda
3,
Yolda
kavga edilir.
2, 1,
giderken mi?
Ha?
evet.
Yolda giderken mi?
Çevir.
Evet. 3, 2, 1.
Çevir.
Küfürlü tekmeli tokatlı yani.
Hiç.
Hadi be.
Hiç.
Yo.
Yolculukta hiç kavga etmediniz.
Yani o yol boyunca etmedim de.
Eşinle de mi kavga etmedin?
Arkadaşlar yok yok etmedim.
Yolculuk çok kavga edilesi bir yer
Ya
Ben
aslında.
eşimle tabii ki ettim canım.
dönüşte kavga ettim.
O ayrı.
Nasıl?
Tamam.
Bir dakika detay alalım
Tamam yani.
Oğlum kavga
ya.
Eşim
Nasıl mesela?
edeceğim adamla niye yola çıkayım?
geçerliyse okey.
Bir saniye nasıl?
Nasıl ettin?
Şöyle dans yarışması için gidiyorduk. Yanımda da yine dans eden bir kadın arkadaşım vardı.
Canım bir dakika.
Dönüşte artık bütün şey boyunca o da yarışıyor, ben de yarışıyorum. Hani tamam o stresli ama ben de stresliyim. Artık cam kenarına oturmak istiyor işte. Aynı odada kalıyoruz mecbur. Onu istiyor, bunu istiyor, makyaj malzemesi her şeyi istiyor. Astrolist gibi takılıyor. Benim artık dönüşte burama kadar geldi. Dedim yani nokta nokta. <laughs> Yeter, ben burada oturmayacağım. Kalktım otobüse, benimle oturmak isteyen var mı arkadaşlar diye. <laughs>
Sıla'yla yolculuğa çıkmayın.
Kalk kalk kalk.
Ama burama kadar geldi yani, sabrettim.
Sıla'nın da öfkesi çok fenaymış.
Yemin ederim o anı yaşadım
<laughs>
Şu
Tek bir
ve
an kızardım bu arada.
Ay evet,
Tekrar hala görüşüyor musunuz?
yaşadım.
özür dilerim. Ya görüşmüyorum ama görsem tabii hiç kızgın değilim.
İsmi ne? Buradan hemen selam gönderelim.
Emel'cim.
Emel. Evet.
Saçını başını yolmuş
<laughs>
Hayır hayır hayır.
senin, iyi olmuş diye.
Çok özledim hatta.
Nokta.
Arkadaşlarla bir hafta sonu Şile yolculuğu yapmıştık.
Çekmeköy'de indin.
Dönüşünde bir olaylar oldu.
<laughs> Çok iyi.
Onları söylemeyeyim de. Sonrasında arabanın içinde önden bana doğru uzanan kollar, küfürler, benim yanımdaki elemana dalma.
O kadar.
Ama sonrasında saçmalık, yarım saat sonrasında arabayı kenara çekip saçma sapan bir eğlence hali yapmıştık.
Mangal yaptınız. Ulan ne kafa...
Detaylara girmiyorum.
İnsan ne kafalar yaşıyorlar ya. Siz efendim?
Evet, çok enteresan.
Hakikaten çok.
Benim kimle? Mesut gelmişti ya hatta.
Evet.
Buraya da videoda çekmiştik. Mesut'la beraber böyle onların yazlığında kalıyorduk. Ki yazlıklarımız çok yakın. Mesut'la kapıyı kırdım diye kavga etmiştik. Yani 3 gün böyle konuşuyor. Sonra dedi ki kanka ya ne ya kapı yapılır falan bir daha gel.
Aa.
Sonra bir daha gitmiştim yani.
Kapı kırıyor genelde zaten.
Ol, teşekkürler, sağ ol. Devam edelim.
2J'den <laughs> Fırat'a.
Devam edelim. <laughs>
Kavgacıyım.
Neyi anlatayım buraya?
Çok gereksizmiş.
Eşimle tartışmalarımı mı anlatayım? Seninle yaptığım kavgaları mı anlatayım? Hakan'la yaptığım şeyi mi anlatayım?
Evet. Siz efendim?
Bayramda işte kız arkadaşımla tatile giderken o kullanıyordu arabayı.
Kavga ettik.
Ben dedim çok yavaş sürüyorsun, çok yavaş sürüyorsun. Sonra bir yerde trafik kilitlendi.
Eyvah.
Artık ben delirdim.
Sağ yaptı.
Ha.
Ama çok saçma bir sebepten hiç gitmiyor yani. Bayram trafiği herhalde. Tatile gidiyoruz.
Saçma değil ki o bayram trafiği gitmiyor artık.
Ege'de. Ama duruyoruz ya, hiç duruyoruz. En son dedim gir dedim sağ şeride git dedim. Yani cezası mezası neyse delirdim çünkü.
Emniyet şeridinden.
Yarım saat bir saat bekledik.
Parası neyse veririm diyor.
Git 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 geçmez araba oradan diyor. Dedim geçer. Çekti arabayı sağ. Geçir bakalım buradan nasıl geçiyor diye.
İyi yapmış. İyi
Sonra
Yani.
yapmış.
geçmedi araba.
Oh.
Oo,
Ya.
Oh kız iyi yapmışım.
Ha?
İyi yapmış.
İyi yapmışım kız.
Ha?
Kavgamız buydu yani. <laughs>
Evet.
Çok sertmiş.
Senin?
<laughs> Hiç unutmuyorum. Ya ben de kız arkadaşımla arabada seyahat ederken ben kullanıyorum.
Ah bu trafik.
Onu da yok trafik, yani evet trafik sonuçta ama abi GPS var. Sıla hatta Sıla da yanımızda, Yandex sesi olarak
Yandex.
Sağa dönün.
yanımızda.
Yanlış bir rotaya girdiniz.
Ama Yandex bazen hani bakman da gerekiyor ya haritaya.
Tabii.
Yandex sen misin?
Dedim ki sen evet Yandex'in sesi
Evet.
Bravo Serdar,
Sıla.
Lan diyorum
hoş geldin abi.
Oo, harbiden.
Ya.
ben de diyorum her seferinde ben bunu nereden tanıyorum?
Bu bir yerden tanıdık gelir.
Evet, Yandex'in sesi Sıla.
Aa.
Ben de o kontrolü ona vermiştim. Demiştim ki sen bak hani sağa sola falan birkaç yanlış hani sağ yerine sola saptırınca 2-3 seferden sonra ben de
Bana kızmış haberi yok.
olmuştum.
3C'den Melih'e teşekkür ederiz. Tamam.
Bu arada arkadaşlar ekranda şu an Tamer Dungeon Hunter 5 oynadı. Hatta sanırım en zor bölümünü oynadı.
En zor bölümünü oynadım arkadaşlar. Oraya tıklayarak izleyebilirsiniz.
Neler yaptın oyunda?
Ya zorlandım. Astım kestim bir şey. Bayağı zorlandım yani.
Zorlandım.
Zor zor anılar yaşadım yani.
Arkadaşlar bir itiraf videosundan sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.